Herkese merhaba arkadaşlar. 2.7 güncelleme her güncellemede olduğu gibi yine bana herkesten önce geliyor. Türkiye'de ilk güncellemeyi zaten ben alıyorum bu arada. Daha önceki güncellemelerde de hep aynı bu şekilde olmuştur. Bugün de yine güncelleme ilk ben alıyorum. Bugünkü tarihe baktığımız zaman tarih 11.07.2023. Saat olarak da baktığımız zaman arkadaşlar saat 14, yani saat 2 olarak gündüz olarak belirlemektedir. O yüzden arkadaşlar güncelleme kaç GB, kaç megabayt olduğunu ve bunun içeriğinin neler olduğunu öğrenmek istiyorsan videoyu dikkatli ve güzel bir şekilde izle. Sen de eğer ki her güncelleme erkenden sahip olmak istiyorsan mutlaka kanalıma abone ol. Videoya da like atmayı unutma arkadaşlar. Hazırsanız şimdi 2.7 güncellemenin içerisine beraber bakalım. Bu arada orijinal, yani beta falan değil arkadaşlar. Betası zaten daha önce gelmişti, paylaşmıştım ben onu da. O yüzden arkadaşlar hazırsanız orijinal 2.7 güncellemesinin bugün itibariyle içinde neler var onu bu videonun içerisinde göreceğiz hep beraber. Giriş tercihleriniz burada gözüküyor zaten. Hangi giriş yapacaksanız Facebook, Twitter veya Play Store olarak nasıl giriş yapmak isterseniz orada giriş yaparsınız ve burada giriş yaptıktan sonra zaten kaynakları burada toplayacak. Kaynakları topladıktan sonra oyunun içerisine bizi direktmen atacak arkadaşlar. Bunun içerisinde baktığımız kadarıyla Dragon Ball Super karakterleri falan gelmiş ve benzeri birçok güzel şeyler gelmiş. Bu arada arkadaşlar sezon içinde buradan bilgi vereyim. Sezona toplamında 7 gün kaldı. Sezonun bitmesine 7 gün kaldı. 7 gün sonra tekrar rank kasmaya başlayacağız. Ranklarımızı da aynen bu şekilde 2.7 güncellemesinin içerisinde devam edeceğiz. 2.7 güncellemesi gerçekten iyi mi kötü mü onu ben de bilmiyorum. İlk defa ben de orijinalini yüklüyorum. Şu anda beraber göreceğiz ama en baktığımız kadarıyla haritalar rütbeli kısmına gelmiş. Erangel'a gelmiş, Sanhok kısmına gelmiş, bir de Livik kısmına gelmiş arkadaşlar. Bunları indirdikten sonra oyunun içerisine girip oyunumuza başlayacağız. Bakalım oyunun içerisinde neler var. Bu arada kimseler daha fazla indirmediği için biraz oyuna geç başlayabilir ama ben videoyu keseceğim. Direktmen oyunun içerisine girecek şekilde devam edeceğim. Tabi buranın da her güncelleme olduğu gibi başarım görevleri olacaktır. Başarım görevlerinde neler var neler yok onları da mutlaka göstereceğim ama şu an burada değil arkadaşlar. Şimdi direktmen yapmamız gereken şeylere bakacağız. Hemen başarım görevlerinin kısmına bir tıklayalım. Orada neler var? Bir aşağıya doğru inelim, inelim başarım görevlerinde. Burada onun görevini yaptığınız zaman eşsiz başarıyı ve benzeri birçok başarım görevlerini tamamlayabilmeniz için gösteriyorum sadece bu kısmı. Devam edelim arkadaşlar.
Bu arada
AC-32 silah yeni gelecekti. Gördüğünüz gibi en alt kısmında AC-32 silah bulunuyor. Onu alabilirsiniz. Onu geliştirebilirsiniz. Ve aynı zamanda onun da yükseltilmişi gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Evet arkadaşlar, oyunun içerisine başlayalım ve oyunun içerisine girelim. Oyunun içinde neler var onları da bir görelim haritanın içerisinde. Şu anda Erangel'a girdik. Erangel içerisinde hangi noktada modlar var ve mod nasıl bir şey onu göstermiş olalım. Gördüğünüz gibi ön efektleri böyle Dragon Ball, Super Ball karakterleri ve Dragon Ball hareketleri.
Burada lobide gördüğünüz gibi uçak lobisinde arkadaşlar Dragon Ball köyü dediğimiz, yani Dragon Ball köyü olarak gösteriyor. Modun içerisinde de aynı bu şekilde olacak. Zaten belirli bir yerlerde böyle bir köyler olacak. İki tane köy olacak. Bunlardan bir tanesi Quarry tarafında olacak. Bir tanesi de Mylta Power'ın üst kısmında bir yerde olacak. Burada haritayı açtığımız zaman burada direktmen çağırma kulesi var. Yani o yüksek kule dediğimiz orada bir kule var. Aynı zamanda o kulenin içerisinde Victor Kulesi falan var ve Dragon Ball'ın yanına geldiğimiz zaman çağrı özelliği olacak. Bir de orada gördüğünüz gibi o turuncu değil de pardon, turkuaz renginde olan Dragon Ball yazılan kısmında orada modlar var. Bir tanesi Quarry tarafında, bir tanesi de Mylta Power tarafında. Modun ilk efekt bu şekilde olacak. İlk efekti bu şekilde olduktan sonra gördüğünüz gibi oyun içerisine girdik. Uçak animasyonu şeklinde bu ile bu şekilde. Animasyon bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben hızlandıracağım biraz. Direktman haritanın içerisinde gördüğünüz gibi nereye atlamak istiyorsanız orada haritanın içerisinde yazılıdır. Yani modlar nerede, dragon nerede, sandıklar nerede, çağırma kulesi nerede, bunlar hepsi haritanın içerisinde siz de görebilirsiniz. Ben en yakın moda Mylta Power üstündeki o mod kısmına atlayacağım. Orada modun içerisine girer girmez bu arada arkadaşlar canlanma kartınız olacak, bilginiz olsun. Canlanma kartınız olacak. Modun içerisinde belirli yerlerde sandıklar var. O sandıkları alıp toplayıp içerisindeki rakamları, şöyle ismimin altındaki rakamları tamamlayacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye kadar bu topları topladıktan sonra bu topların sizin için bu ejderha dediğimiz sandığı alabilmek için önemlidir. Bu arada gördüğünüz topları alın. Yani oradaki topları aldıktan sonra aynı zamanda burada içerisinde bulunan sarı ve mavi tarzındaki olan ışıkları da alın. Çünkü onlar sizin için uçmayı şey yapıyor, yani veriyor. Buradaki sandıkları alın. Sandıkları açtıkça buradaki silah gelişmiş, yani drop silahları çıkabilir. Gördüğünüz gibi burada bir silah çıktı, AVM çıktı. O AVM'yi alabilirsiniz. Mesela bu sandıklarda hem yüksek silahlar çıkıyor hem de o ismimin altındaki toplar çıktı. Bak bir tanesi çıktı şu anda. Toplamında bunu tamamladıktan sonra gideceksiniz ejderhayı açıp oradan seçim yapacaksınız. Ya sınırsız arkadaş çağırma ya da can basmayı alacaksınız. Veya ne yapacaksınız? Sandıkları da isteyebilirsiniz. Yani bu evlerin içerisinde tek tek dolaşıp bu topları toplayabilirsiniz arkadaşlar. Mod bu şekilde, gördüğünüz gibi zaten farklı bir şey görmedim açıkçası. Ben beta sürümünde de bunu test ederken bunları görmüştüm. Yani beta'dan farklı bir şey gelmemiştir arkadaşlar. Aynen beta'da olduğu gibi her şeyi beta'nın içerisinde göstermiştik zaten daha önce.
Çantamızın içini açtığımız zaman oradaki yeşil işaret sizi dinozora, yani daha doğrusu ejderhaya getirecek olan konum işareti, navigasyon diyebiliriz. O topların veya malzemelerin ne işe yaradığını hemen sol tarafta kask ve yelek çantanın altında gösteriyor. Onu tıklayarak orada ne işe yaradıklarını görebilirsiniz. Onun sayesinde yol gösterecek şekilde gidip aynısını yapabilirsiniz. O sarı şeyleri mutlaka alın arkadaşlar. Onlar ister istemez size enerji verir ve yüksek bir şekilde uçmanızı sağlayan bir şey. Bunları tavsiye ederim yani mutlaka alın bunları. Yani sandıkların tümünü tamamlayan arkadaşlar. 2.7 güncellemenin içerisinde hemen hemen her şey bu şekilde arkadaşlar. Başka değişik bir şey yoktur. Sandıklar, yeni araba, işte yeni yerler falan derken bu şekilde arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Videom bu kadar şimdilik. Daha sonraki videolarda ve güncellemenin içerik kısmına da bakacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoya da like atmayı unutmayalım lütfen.